Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 23 Ekim 2025 günlerden Perşembe, Hasköy Güneşevler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Tesisatımıza su vermeden önce kombimizin içine darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Temizliğimiz bitti. Aslında tüm peteklerin, son peteklerin hepsinin vanasını açıp durulama yapıyoruz. Arkadaşlar sıfır kombi taktırıyorsanız eğer kesinlikle ve kesinlikle aşırı pisti bu daire. Müşteri de gördü. Bildiğiniz çamur, resmen çamur. Yani boruların ipi, içi, peteklerin içi tıkanmış iyice. Zor şartlarda temizledik. Montajımız bitti. Yarım saatte, 2 saattir petek temizliği yapıyoruz. Daha anca yeni duruladı bakın arkadaşlar. Eğer ki kombi taktırıyorsanız bu temizliği yaptırmadan kesinlikle kombinin içine su vermeyin. Bu tesisattaki tortu çamur yeni kombinizin içine girdiğinde otomatikmen kombinizin pompasını bozuyor, kazanını tıkıyor, otomatik hava pürjörünü bozuyor. Arkadaşlar yani kombiniz uzun yıllar kullanacakken 1-2 yılda sorun açmaya başlıyor ve bozuluyor. Bu da müşteri hatasına giriyor. Hangi marka olursa olsun kesinlikle garanti kapsam dışı kalıyor. Mantıken de doğru. Yani kombinin bir suçu yok. Sıfır kombi gıcır gıcır. Eğer ki bu tesisat temizliğini yaptırmazsanız bu tortu çamur kombinin içine girerse, pompa tıkanırsa, kazanı tıkarsa kombi ne yapsın, servis ne yapsın? Yani ondan dolayı bize düşen görevi yapmak zorundayız arkadaşlar. Tesisatımızı da temizletip uzun yıllar kullanırız, hem de fazla fatura ödemekten kurtuluruz. Dönüşteki filtremiz yani bu tortu çamurdan dolayı tıkanırsa peteklerin üstü ısınır, az bir şey altlar buz gibidir. Yani 35-40 derecede ısınacakken siz kombi ısıtmıyor diye, yani ısınamıyorum diye dereceyi 50-60'lara çıkarsınız. Bunun sebebi tesisattaki tortu çamurdan dolayıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Filtreler tıkanıyor. Ondan dolayı da iki kat fazla fatura ödüyorsunuz. Kesinlikle dünyanın neresinde olursa olsun tesisatınızı temizletmeden kombinin içine su vermeyin, kombi taktırmayın. Diyelim ki haberiniz yoktu, makineyi, videoyu yeni gördünüz. En kısa zamanda hemen tesisatınızı temizletiyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Şöyle darbe veriyorum arkadaşlar. Zaten duruladı. Acayip çamur vardı. Birazdan kombimizi toplayıp videomuzu da çekeceğiz. Dediğim gibi burası Hasköy Güneşevler Mahallesi. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.